Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir Super Bear Adventure videosu sizlerle birlikteyiz. Ee, hatırlarsanız en son bir mod indirmiştik. Çoğu kişi modun nasıl indirildiğini sormuş. Şu anda açıklamada e, açıklamada nasıl indirdiğimizi gösteren linki bulabilirsiniz. Oradan tıklayarak Super Bear Adventure'ın bu modunu indirebilirsiniz. Bu modda şimdi ise nasıl özellikler olduğunu göstereceğim. Bu arada online bağlanmamızın sebebi şuradaki Players bölümü. Onu da göstereceğim. Ee, şöyle çıkalım. Öncelikle burada God Mode var. Bu God Mode şu işe yarıyor. Öncelikle bir kaplumbağa köyüne gidelim. God Mode zaten tanrı modu gibi bir anlamı var. Bu bizi ölümsüz yapıyor. Şimdi kaplumbağaları değeceğim ve ölmeyeceğiz.
Ben modu bilmiyorum. Ben de görmüş olacağım.
Biraz biraz biliyor açıkçası.
Evet, bazı şeyleri biliyorum.
Şimdi bir kaplumbağaların yanına gidelim. Ve size gösterelim.
Bana da geliyor mu ölümsüzlük?
Hayır.
Peki.
Muhtemelen hayır. Mesela de dene.
Geldim. Ölümsüzlük açık mı sende?
Ben de açık.
Yok. Bana gelmiyor. Şu an.
Geliyor ya.
Hayır, az önce canım gitti vurduğumda kaplumbağa.
İşte canı gitmiş. Şimdi ise biz deneyeceğiz. Bütün kaplumbağaları vurmayı nasıl başardın?
<laughs> Bir kaplumbağayı vurdum, o da ölmesekti galiba.
Neyse karşıya geçelim. Şimdi göstere, gösterelim. Ve gördüğünüz gibi kaplumbağa bana değse de hiçbir şey olmuyor. Şimdi ise
Sana can gitti gibi gözüküyor.
şimdi ise öbür özelliğimiz olan No Clip'e geçiyorum. No Clip her şeyin içinden geçmenizi, uçmanızı, istediğiniz her şeyi yapabilmenizi sağlıyor. Mesela bu eve çok merak eden var. Gidelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok mesela içinde. Mesela. Şöyle ağaçların üstünde duralım. Beni görebiliyor musun? Ab Nereye ışın, ışınladı beni?
Ben mi? Ben seni görüyorum.
Bir dakika dur. Nasıl duruyorum? Aa, onda da ağacın üstünde görünüyorum bu arada. Şimdi inelim. Ve öbür özelliğimize geçelim. Time Scale'a geçiyoruz. Bu zamanı kontrol ediyor. Zaten e, online arcade videosunda falan yapmıştık. Gördüğünüz gibi sıfır ikiye çektim ve çok yavaşız.
Çok yavaşız ama bense
Kardeşimde ise şu anda bakın hala hızlı. Bizde yavaş gözüküyor.
bende sorun yok.
Şu an bir zaman farkı var. Mesela kardeşim şu an ağacın üstünde. Şimdi ise şöyle yapacağız. Şimdi ise zamanı hızlandıracağız. Ee, mesela zamanı hızlan gördüğünüz gibi arkadaki platformlardan da anlarsınız. Böyle bir üç bine yap üç bin yapalım. Gördüğünüz gibi üç bin iki yüzde çok hızlı dönüyorlar ve biz de hızlıyız.
Bense hala normal hızımdayım.
Evet, biz de hızlı gibi dursa da aslında o hala normal hızında duruyor. Hatta bunu sona çekersek bu arada çok oyun çekiyor, onu başka bir videoda yapalım bence. Şimdi hatta fazla kalsın zaman. bin altı yüzde kalsın. İyi. Hatta bin ya da dur, normal dönelim. Burada kameras menü var. Açıkçası bu çok karmaşık bir şey. Öncelikle burayı açıyorsunuz, bunu ayarlıyorsunuz falan, aşırı karışık.
Gördüğünüz gibi burada başka şeylerin kameralarını ayarlayabiliyorsunuz. Ee, heh. Böyle bir görüş var. Mesela hani köy oy- oyunları olur ya. Böyle köy kurarsınız. Onun görüşüne geçiyorsunuz. Ve bu birazcık da garip duruyor açıkçası. Çünkü oyunun dışını falan da görebiliyorsunuz.
Böyle oyun bitirilir mi ki?
Bu aşırı zor olur ya. Ya bu var ya, bin tane bölüme ayrılır. Baksanıza, görmüyoruz. Neyse şimdi şu şeyleri kapatalım. Heh. Şunu açınca oluyor değil mi? Evet. Şimdi onu da al diyelim.
Şu anda öbür şeyimize geçiyoruz arkadaşlar.
Ee, sırada ise Object Manager var. Açıkçası bu benim bayağı hoşuma giden bir şey. Mesela seni seçemiyormuşum. Ee, mesela çiçeği seçtik. Çiçeğin boyutunu büyütebiliyoruz arkadaşlar. Ne oluyor?
Kocaman yapsana.
Çiçek bana karşı geliyor.
Ben de hala düz boyunda.
Üstünde durduğun için küçülüyor bu arada. Neyse o zaman bir dakika. Heh, buldum. En güzellerinden bir tanesi. Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Geldi kaplumbağa.
Aa, şeyi kapatmış.
Öldürdüm.
Nehri seçtim. Yanlışlıkla nehri seçtim. Bir, dak- bir dakika. Arkadaşlar tekrardan geldik. Bu arada nehri seçtik. Nehir, mesela bunu açtığımız zaman su yok oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ama bende su var ve sen yüzüyor görünüyorsun.
Biz aslında şu an yüzmüyoruz derken. Şimdi tramboline basınca aklıma trambolin de geldi. Trambolin de alalım. Bunun da boyutunu devasa yapalım.
Ben de yine ise hala aynı.
Bakalım nasıl o. Woohoo! Kocaman olmuş. Bak en köşede bile zıplayabiliyorum. Şimdi mesela başka neler var? Kafesin boyutuyla oynayalım. Ya böyle şeylerin boyutuyla oynadığımız bir video başka zaman yaparız muhtemelen genel anlamda. Evet diyelim. Heh, kafesi aldım. Mesela ben bu yapma.
Tamam.
Bu kafesi mesela şimdi heh, özelliklerden başka bir tanesi daha. Burada klonlayabiliyorum. Çok güzel. Gördüğünüz gibi aynısından iki tane oldu. Remove var.
Ben biraz para topluyorum şu anda.
Boyutuyla oynayabiliyoruz da lütfen.
Hayır gelme, süre bitti.
Oyun attı.
Oyun nasıl attı ya?
Neyse biz bir geri gelelim. Ee, arkadaşlar tekrardan geldik. Oyun açıldı. Şimdi tekrardan geldik. En son Object Manager ile işte bir şeyler yapabiliyorduk. Tekrar göstermem gerektiği için ha geldim. Fizik diyebiliyorum. V H diyebiliyorum. Şu an Capitalist'le mesela oynayabilirim. Gördüğünüz gibi. Capitalist çok garip bir şekilde duruyor. Bunu ittirebilirim, suya atabilirim. İstediğim her şeyi yapabilirim. Mesela böyle garip grup özellikler var. Büyütebilirim de. Şuradan.
Kapitalist oyuncağa dönüştü.
Evet. Düşünün, Capitalist'ten bir oyuncak.
Böyle garip grup özellikler var. Ee, şimdi şu kısmı kapatalım. Bu nasıl kapanıyor ya? Ha tamam, kapandı. Şimdi ikinci kısmına gelelim. Klonlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi aynı Kapitalus'tan bir tane daha yaptık. Hatta bunu şöyle de yapabilirsiniz. Yani sadece öyle değil, bariyeri. Bariyer. Bariyeri alabilirsek. Lütfen şu bariyeri alır mısın arkadaşım?
Oluyor mu?
Heh, aldım. Ya. Heh, aldık. Bu arada bir yeri seçerseniz rengi değişiyor.
Şimdi kaplumbağa köyünü kapatalım.
Burada klonu da diyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ya kapatabiliriz de gerek yok.
Kaplumbağa köyünü kapatalım.
Bu arada yerleriyle falan da oynayabiliyorsunuz buradan. Mesela position diyor. Şu bariyere dikkatli bakın. Bak. Ya da Kaplumbağa Köyü'nü de kapatalım hadi gelmişken. Gördüğünüz gibi şu an Kaplumbağa Köyü kapalı. Ee, kenardan mı gireceğiz? Yok, ucunda kalıyoruz.
on sekizi kurtarmamızı istiyor.
on sekiz ayı nereden kurtaralım? Neyse. Şimdi başka neler var? Silebiliyoruz delete'le. Üçüncü sayfaya geçemedik. Yine attı. Arkadaşlar tekrardan geldik. Ee, en son nerede kalmıştık? Object Manager'da. Tamam, şimdi ee, tekrardan bir dakika hızlıca tamamını gösteremedik. Mesela platformu seçtim. Bu sefer burada Save the Object diyebiliyorsunuz. Mesela kaydettim. Bunu istediğim bir yere klonlayabilirim. Mesela Kaplumbağa Köyü'ne gidip klonlayalım. Sonrasında öbürlerini göstermeye devam edeceğim.
Kaplumbağa köyünde muazzam olacak.
Evet. Deyince tabii çalışır mı onu bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi geldik. Şurayı geçelim. Buraya geldik. Ee, nerede? Buradan seçtik ve load dedik. Gördüğünüz gibi platformu buraya taşıdık.
Ama havada oldu.
Kostümümü değiştiremiyorum maalesef. Burada istediğim yine her şeyi ayarlayabilirim. Şimdi Ayı Köyü'ne geri dönelim. Hatta istersem çöldeki arabayı bile getirebilirim. Onu da başka videolarda tekrardan yaparız. Şimdi buraya tekrar geri döndüm. Ee, Object Manager. Bir dakika, ben ben galiba evet bir yerleri geçtim.
Player menü'yü biz geçtik mi?
Ben az önce nereye gösterdim?
Player menü.
Ben az önce bir dakika. Heh, burayı gösterdim. Bir yap.
Player menüyü atladık mı?
Bakarız. Ee, burada tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ha, burada galiba başka müzikleri oyuna aktarma falan var. Neyse, burası çok şey değil. Evet, player menü var. Ya burada zaten çok bir olay yok buranın. Sadece kendinizi mesela böyle taşıyabiliyorsunuz. Veya boyutunuzu büyütüp küçültebiliyorsunuz. Fakat bizde bir hata var. Yok olduk. Evet. Görünmeziz arkadaşlar. Tabi başkalarında hala görünüyoruz da. Biz kendimizce şu an görünmez olduk. Ee, seviye yeniden başla diyelim.
Burada mesela no clip hızı falan var. No clip'te ne kadar hızlı uçtuğunuzu ayarlayabilirsiniz. Sonra first person view. Zaten bunu da videosunu yapmıştık. Nefret ediyorum bu görüşten artık. Böyle bir görüşe geçebiliyorsunuz.
Önceden tatlı diyordun ama.
Evet. Evet. Burada da böyle ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ne kadar yakın uzağa görebileceğimizi. Bunun ne olduğunu tam ben de bilmiyorum. No turning diyor mesela. Şimdi Playable Shishika. Burayı maalesef şu an gösteremiyoruz çünkü bize kovan gerekiyor.
Niye ki?
Bir dakika, şunu kapatacağım.
Ne oluyor ki onunla?
Ya burada sadece şey olarak görebiliyorsunuz. Hani Shishika'ya biniyorsunuz ya final kısımda.
Evet.
Oradaki Shishika'nın boyutuyla oynuyorsunuz. Yani bunu da çok göstermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Şöyle Other var. Other'da şimdi burada Fox diye bir şey var. Oyunun sesini bir anda değiştiriyor.
Minecraft değil mi bu ya?
Şöyle kısacağım. Evet, Minecraft. Minecraft tilkisi çağırıyor direkt. Gördüğünüz gibi bir sürü Minecraft tilkisi var. Bir de burada gördüğünüz gibi futbol üniformasını şey e, aktifleştir diyor. Bu şey işe yarıyor. Mesela normalde e, şunu bir kapatalım. Futbol üniforması alırsanız ve buradan çıkarsanız futbol üniforması yok olacak. Fakat bunu eğer ki aktif ederseniz ve alıp çıkmaya çalışırsanız gösterelim. Böyle kalıyor arkadaşlar üstünüzde. Çok güzel. Ee, seviyeye ben yeniden başla diyeceğim. Bu arada. Çünkü o tilkilerin o tilkiler biraz rahatsız edici.
Şu anda tekrar yapacağız.
Gördüğünüz gibi kıyafet hala üstümüzde bu arada. Şimdi bu Other'dan da çıkalım. Players diyor. Ee, bu online bağlanmanız gerekiyor açıkçası. Ama online'dayken de maalesef ki karşınızdaki kişinin boyutuyla falan oynayamıyorsunuz. Tek yapabildiğiniz şey onun ismini görmek. Onun dışında maalesef hiçbir işlevi yok. Settings var. Ya burada da işte belli başlı ayarlar var. Mesela dil diyor. E, Türkçesi yok bu arada. Show hint buttons diyor. Burada menü boyutu var.
Şu anda devam ediyoruz.
E, şunu biraz şöyle büyütmeyelim aslında. Eski haline getirmesi zor oluyor. Buradaki ikonun boyutu var. Şöyle devasa yapabiliriz. Küçücük yapabiliriz. Ama ben normal kalmasını istiyorum açıkçası. Ha, çok büyük olmuş. Dur, yanlışa geldim. Hı, oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da pek bir şey yok. Ee, size moddaki bütün her şeyi gösterdik. Modu nasıl indireceğiniz ise zaten açıklamadaki linkte var. Ee, açıklamadaki linkten oyunu indire, ay, modu indirebilirsiniz. Bir sonraki Super Bear Adventure videomuzda görüşmek üzere.
Ve bir sonraki videomuzda bay bay.
Fakat şunu da göstereceğim. Ana ekrana bir geri dönelim.
Gördüğünüz gibi aa, üstümüze kalmadı. Geçen sefer kalmıştı bu arada. Herhalde bir hata oldu. Normalde kalıyor.
Kalmış mıydı?
Evet, kalmıştı, bir hata oldu. Neyse, bir sonraki Super Bear Adventure videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda bye bye. Ay.